Selamlar. Bu hafta sonunun ikinci videosu Hidropar Hareket Kontrol e, A Ş'den gelecek. Bunun halka arzını inceleyeceğiz. Önümüzdeki hafta halka arz olacak şirket. Bu videoda arzın özelliklerine bakacağız. Bilanço gelir tablosuna bakacağız. Sektörel bir analiz yapacağız. E, bilanço ve gelir tablosunda gördüğümüz önemli detayları size aktarmaya çalışacağım. E, sonra bir genel bir değerlendirme yapacağız şirket hakkında. Şirket hissenin bir tanesini on bir liraya satıyor. yirmi beş milyondan otuz beş milyona on milyon kadar bir ödenmiş sermaye, çıkarılmış sermaye artışı yapacak. iki milyon kadar da ortak satışı bulunmakta şirkette. Halka arz olduktan sonra halka açıklık oranı yüzde otuz dört olacak. Şirkette hali hazırda yedi milyon kadar A grubu imtiyazlı pay bulunmakta. Şirketin kuruluşu bin dokuz yüz doksan sekiz, başlıca üretim ve servis hizmetleri, hidrolik güç ünitesi, hidrolik silindir, otomatik yağlama üniteleri, işte pnömatik makineler, otomasyon sistemleri, bu şekilde hem üretim hem de üretim sonrası, kurulum sonrası servis şeklinde hizmet veriyor şirket. Benim aslında en çok sevdiğim sektör bu sektör. Bu tip sektörler yani A'dan Z'ye hepsine hakim olan sektörler. Şimdi bilançoya geldiğimizde zaten bunları tek tek e, videonun ilerleyen zamanlarında göstereceğim. Kabaca e, bilançosu bu şekilde. Bilançosunda herhangi bir göze çarptığı bir şey yok. Sadece şu diğer ilişki taraflar, diğer alacaklar kısmı, yani bir şirketin ortaklardan e, alacağı olması aslında kötü bir şey. Bu vergi dairesi bakımından da istenmeyen bir durum ama bu halka arzdan gelecek parayla tabii kapatılacak. Şimdi bu kalemlerden önemli olduklarımı tek tek size göstereceğim arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülüklerde elli iki milyon kadar bir yıl içinde ödeyecek kredisi var şirketin. Genel olarak bilançoya baktığımızda öyle afaki bir borcu da yok bunda diyebilirim. Yani ödenmeyecek bir borç da değil. Özellikle bu halka arzdan sonra zaten hiç ödenmeyecek bir borç değil. Uzun vadeli borçları da dokuz on milyon kadar uzun vadeli borcu var şirketin. Tabi bilmeyenler için söyleyeyim. Bir şirketin kısa vadeden ziyade uzun vadeli borçların çok olması her zaman arzu edilen bir şeydir. Şimdi şirketin genel borçluk durumuna bakacağız. yirmi dört milyon kadar nakdi vardı. Kısa vadeli kredisi elli iki milyon küsür. Uzun vadelisi işte dokuz on milyon kadar uzun vadelisi var. Şirket net olarak otuz yedi milyon borçlu gözükmekte. Son otuz bir sıfır üç itibariyle. Yeri gelmişken burada aslında teknik bir sıkıntıdan bahsedeceğim ben. Şimdi bu şirket bazında söylemiyorum. Genel olarak mı söylüyorum? Mesela şu anda biz Ağustos'un sekizi dokuzu neyse bugün o tarihe kadar geldik. Ama şirketler halka arz izahnamesinde ilk bilançosunu insanlara gösteriyor. Mesela otuz bir sıfır üçü gösteriyor. Normal şartlarda aslında otuz sıfır altı bilançosunu işte gelir tablosunu da gösterebilir. Neden derseniz arada üç aylık bir dönem var. Belki şirket bu arada çok borçlandı. Belki acayip işler döndü. İnsanlar bunu bilemiyor. Yatırım yapıyor. Hangi şeye göre yatırım yapıyor? İlk bilançosuna göre yatırım yapıyor. Ben de burada kanunda bir açıklık var. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim.
Yani kötü niyetli bir e, firma olsa bilanço kalemleriyle zaten çok rahat oynanabilir. otuz bir sıfır üçteki bilançoyu e, güzel makyajlayıp S P K'ya sunup atıyorum Ağustos'un onunda halka arz olacaktır. otuz bir sıfır üçten otuz sıfır altıya kadar olan dönemde belki şirket yapacağı her şeyi yapacak. E, insanlar tabii o son bilançoyu bilmediği için yatırımını yapıyor buraya. Sonra da atıyorum bir hafta sonra ikinci bilanço gelecek zaten otuza sıfır altı. Orada insanlar belki şok geçirebilir. Bence bu kanunda buraya bir ek madde konulabilir. Güncel son bilanço e, izahname eklenmelidir gibi. Bu da nacizane bir önerimdir benim. Şimdi tekrar dönelim şirkete. Kısa vadeli kredileri son üç ayda yani iki bin bir yılının sonuyla iki bin yirmi iki yılının Mart otuz birine kadar on yedi milyon kadar bir artış göstermiş. Ama, ama bu artışın gideceği yer, e, gittiği yer daha doğrusu bilançoda gördüğüm kadarıyla şirket stok alımına yönelmiş. Bunun çok küçük bir kısmıyla kredi ödemesi yapılmış. Büyük ihtimalle devre sonu faizlerini ödediler. Geri kalan da stok alımı yapmış. Bence bu gayet olumlu. Yani olumlu şekilde kullanmışlar. Ortaklardan zaten üç milyon alacağı söylemiştim. Onu halka arzdan gelecek parayla kapatırlar büyük ihtimalle. Bilançoda finansal yatırımlar çok küçük derecede e, bilançoya oranla iki yüz bin kadar bir finansal yatırım var. Kocaeli Savunma Sanayi A Ş'de yüzde üç payı var. Bu önemsiz. E, maddi duran varlıkları da altmış altı milyon. Bunun otuz milyonu ipotekli, alternatif parkta oto, e, ipotekli durumda. Bu ipoteği e, şey algılamayın arkadaşlar. Fabrik, fabrika aslında şirketin değil bankanın, öyle bir şey yok. Bu otuz milyonluk ipotekli krediler genelde çalışan kredi, işlek kredi şeklinde geçer. Atıyorum şirket bu otuz milyon hepsini öder. Bu otuz milyonluk limit tekrar açılır şirkete. Acil durumlarda nakit döngüsü adına e, aslında olumlu kullanıldığında çok güzel, en iyi dosttan bile e, güzel bir kredidir. Tabii şirket nakit döngüsünü güzel kullandığı müddetçe. Bir de bu maddi duran varlıklarla ilgili bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Tesadüfen birinin bir videosu denk geldi. Bilanço incelemesi yapıyordu arkadaş. Ee, büyük bir şirketten bahsediyor. Diyor ki şirketin diyor iki yüz milyon borcu varsa ne olmuş? Fabrikası işte beş yüz milyon yapar. Ya arkadaşım, fabrikayı sattıktan sonra firmanın olsan olur, olmasan olur. Ticaret sicil gazetesinde sadece ismi kalır. Yani bu fabrikanın, şirketin borcunu maddi duran varlıklarla kıyaslayan varsa arkadaşlar oradan uzaklaşın. Bunu size bir abiniz, bir kardeşiniz olarak söyleyeyim. Şimdi halka arzdan yüz otuz iki milyon brüt gelir bekleniyor. Bunun sekiz milyon kadarı halka arz masrafına gitse, aracı kurumlara gitse, S P K'ya gitse yüz yirmi dört milyon net fon e, gelecek gözüküyor. Bunu ne yapacak bu şirket? otuz otuz iki milyon kadar Manisa'da bir yatırım yapacak. Bu büyük ihtimalle Vestel'le alakalı e, iş sözleşmeleri de gelebilir. E, Vestel biliyorsunuz zaten beyaz eşyada dev. E, bu anlamda çok mantıklı bir yatırım. İşte otuz otuz iki milyon kadar da şirket satım alımları yapacak. Bu tip şirketlerin şirket satım alınması şöyle olur arkadaşlar. Kendisinin mesela faaliyet konusuyla alakalı Bir ürünle alakalı bir parça lazım olacaktır. Bunu dışarıya vermektense kendi direkt o şirketi satın alıp kendi elemanlarıyla istediği gibi e, bu malzemeleri üretme yoluna gidiyor bu tip şirketler. Bu büyük ihtimalle öyle olacak yine. otuz yedi milyon kadar da net işletme sermayesine aktarılacak. Bu da gayet olumlu. Zaten biraz sonra onu da göreceğiz. yirmi beş milyon kadar da borç ödemesinde kullanılacakmış. Zaten kasada yirmi dört milyon var. Hadi bunun dört milyonu üç ayda e, borç öderler diyelim. yirmi milyon kalsa halka arzdan da yirmi beş milyon borç ödeme için ayrılsalar zaten kısa vadeli kredilerin yüzde yetmişi falan kapatılacak. Bu anlamda olumlu. İşletmenin döner sermayesi de, yani net işletme sermayesi de zaten son bilançoya göre elli üç milyon kadar bir net işletme sermayesi vardı. Halka arzdan da buraya otuz yedi milyon aktaracaklar. doksan milyon bir döner sermayesi olacak şirketin. E, nakitleri tabi eritmezlerse güzel bir, bu şirket için güzel bir kullanılabilir bir para. En azından belli bir süre krediye asılmazlar diye düşünüyorum şu parayla. Şimdi gelir tablosuna da bakalım. Şirketin aslında e, şimdi cirolarının böyle olması bu tip şirketlerde şudur arkadaşlar. Bir proje alır. Bu proje bu şirketin atıyorum sekiz ayına dokuz ayına mal olur. Hasılatın düşüklüğü buradan, bu sizi aldatmasın. Bu bir dönem bir gelir dört, kırk üç milyon değil de atıyorum dört yüz otuz milyon da olabilir. Sizin burada bakacağınız giderler. Mesela burada en dikkat çekici gider genel yönetim giderleridir. Bu genel yönetim giderlerinin geçen senenin aynı dönemine göre iki katı artmasının sebebi hem bu yapılan personel zamları hem de bu tip şirketlerde çalışan personelin nitelikli yüksek personel olmasından dolayı. Yani bu genel yönetim giderlerinin içinde personel maaşları zaten yüzde yetmişini yüzde seksenini falan karşılıyordur bu şirkette. Burada tabi brüt kâra, esas faaliyet kârına etki ediyor buradaki maliyet artışı. Bu anlamda bu da dikkatinize sunayım burasını. Net dönem kârı da bir milyon yedi yüz elli dokuz bin olmuş. Geçen sene göre bayağı kadar düşmüş. Bu finansman giderleri de e, etki etmiş burada. Bu da iki katına çıkmış. Az önce söylediğim gibi zaten kredi çekmiş. Bunun bir kısmını bunu ödemiş. Bu beş milyonluk kredi büyük ihtimalle bu üç ayda bir ödenen devre sonu faizleriyle alakalı, bu ipotekli kredilerin ödemesiyle alakalı bir kredi ödemesidir. E, bu anlamda burası biraz fazla geldi. Ama dediğim gibi halka arzdan gelecek parayla finansman giderlerinin büyük bir kısmını kapatacakları için bu rakam düşecektir. Şimdi e, bir değerlendirmeye geçeceğim yavaştan. Bu tip şirketler proje e, bazı şirketler olduğu için e, şöyle bir dezavantajı oluyor. Az önce dediğim gibi mesela bir iş alıyor, büyük bir iş. Kapa bir haber atabilir, atıyorum işte otuz milyon avroluk e, şuru işini aldık diye bir haber gelir. O iş atıyorum bir yıl sürecektir. Bir yıl süresince bu işi teslim edemediği için tabii ki belli bir nakiti şirkete koyamayacak. Ama e, personel gideri, sabit gelirleri bunları devamlı ödemek zorunda olduğu için nakit çevirimi bu şirketlerde çok önemli.
Burada nakit çevirimde tabii alacakların tahsil süresi, geçmiş alacakları varsa bunları bir an önce alması, e, krediye ulaşma gücü şirketin genel olarak istediği anda kredi çekebilir mi? Bunlar bu şirket bazında önemli e, ayrıntılardır arkadaşlar. Mesela aldığı işlerin belli bir kısmını da dışarıya veriyor. Mecbur vermek zorunda. E, burada da şimdi dışarıya verdiği firmalar, atıyorum siz burada işi e, ödemesini yirmi dört aylık almışsınızdır. Bu adam üç ay sonrasına çek ister sizden. E, bu nakit döngüsünü bilmiyorum anlatabildim mi? E, güzel sağlamanız lazım bu anlamda. Zaten şirketin e, halka arzdan gelecek bir parayı şirket satın alımlarına kullanmasının sebebi bence tamamen bu. E, satın almaya gidecek, şirket satın almaya ve üretimi komple civatasından makine parkurunun teslimine kadar kendisini yapmayı planladığını düşünüyorum ben. Kaldı ki öyle yapacaklardır. Profesyonel insanlar, bizim gibi değildir bunlar. Şimdi hasılatın iki bin yirmi ikide hasılatın yüzde kırk beşi beş müşteri karşılamış. Burada tabii bir yoğunlaşma var müşterilerde. Ama tabii burada çok bağımlı diyemeyiz buna. beş müşterinin beşi de büyük firmalar, büyük firmalardır. Bunlarda ödeme sıkıntısı da olmaz. İstediği zaman ön avans da alabilir falan. Verilen işte sipariş avansları, alınan sipariş avansları. Bu anlamda burası pek önemli değil arkadaşlar. Önemli olan aldığı bu iş avanslarını, verdiği iş avanslarını takasla güzel kullanması gerekiyor. Yani bir nakit döngüsünü güzel kullanması gerekiyor. Şirketin iki tane de ortaklığı var. Bunu bilançoda da zaten göreceksiniz. En altta öz sermaye yöntemiyle işte değerlenen yatırımlar. yüzde altmış yedi ile on milyon sermayeli beyaz eşya, otomotiv, cam sanayi şirketine ortaklığı var şirketin. İşte burada da mesela bu sektöre yönelik e, atıyorum bununla ilgili işleri bu firmaya paslayıp bunun üzerinden yapmaya çalışıyorlar. Güzel bir yaklaşım. E, mesela bu robot, e, otomasyon sistemi, işte robot sistemi, bunlarla tabii ki yüzde doksanı, yüzde doksan beşi çelik demir ürünü olduğu için e, bununla alakalı da yüzde seksen ile ortak olduğu beş milyon sermayeli bir şirketi var e, bu firmanın. E, yine dediğimiz yere doğru gidiyor zaten. Satın almalar bu şekilde olacak bu şirkette. Ben genel olarak şirketi hani bilanço olarak, gelir tablosu olarak demeyeyim de sektörel olarak beğendim. E, halka arzdan sonra tabii bu çorbacılar falan döküldükten sonra e, şirkete yatırım olarak zaten bilançosu gelecek. Bir sonraki bilançosu bir hafta on gün sonra gelir. Ona baktıktan sonra halka arzdan gelecek parayı ne yaptılar bunu gördükten sonra yatırım yapılabilir bir sektör olarak görüyorum ben işin açığı. Tabii halka arza girecek arkadaşlara da saygımız var. Girsinler tabii ki. E, yatırım olsun, bu tip katma değer yaratan, hani ülkeye katma değer yaratan şirketlere yatırım yaparak tabii destek olmamız lazım. Hem onlar kazansın hem yatırımcı kazansın bu anlamda.
E, dediğim gibi riskleri e, çok az olmakla beraber işte dışarıya verdiğin işlerin ödemesi, e, borçluluğu makul, şirketin nakitleri iyi duruyor. İşte proje süresiyle nakit döngüsü paralel olursa, e, nakit döngüsünü güzel kullanırlarsa şirket gayet öne açık yürür gider diye düşünüyorum ben bu şirketi. Yani umarım e, şirket içinde, yatırımcı içinde, hani ülke içinde iyi bir şey olur, halka arz olur. Benim şirkette gördüm, daha önce dediğim gibi borçluluğunda bir sıkıntı gözükmüyor. E, nakit döngüsünde şu an için bir sıkıntı gözükmüyor. E, bundan sonra alacağı işlerle ilgili e, KAP'a güzel haberler de gelebilir. Bu anlamda yatırımcıların bunu değerlendirmesini söyleyebilirim. E, umarım yararlı olur. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.